121. Sayfayı açar mısınız? En baştan başlayalım. 122. Sayfanın birinci ayeti alkollü içkileri yasaklayan ayet biliyorsunuz. Bu nesh konusunda çok tipik bir örnek. Üç tane ayet inmiş demiştim biliyorsunuz. Üçünü de okumuş olduk böylece. Bakın medeni surelerde Maide suresi. Haram kılınma tarihi neydi? 200, 622, 632, 636 idi galiba. Yani Bedir Savaşı'ndan 2 sene sonra mıydı? Yani Mekke dönemi değil, Medine döneminde alkol yasaklanıyor. Ve işte alkol, içki, fal okları bunlar şeytanın işlerindendir deniliyor. Burada tabii bir itirafta da bulunmam lazım. Mesela ben bu ayeti okurken içki tamam, yani işte fal okları ve kumar niye bu kadar fazla yasaklanıyor, üzerinde duruluyor? Tabii insan tecrübe etmediği zaman, yani yakından kumara müptela olan birisiyle karşılaşana kadar onun sebebini tam anlamıyorsunuz. Ama bence diğerlerinden çok daha vahim bir şey. Yani içki ve ona benzer kötü alışkanlıkların en kötüsü kumar. Bunu yakından müşahede etme imkanım oldu. Evet. Şöyle düşünün. Mesela bir insanın ekonomik anlamda düşünün. Bir alkolin bir gecede tüketebileceği para bellidir. Kumarbazın belli değil. Biliyor musunuz? Mesela Ankara'nın yarısı bile onun olsa bir gecede Ankara'nın yarısını kaybedebilir mal mülk olarak. Hiç böyle düşündünüz mü? Onun dışındaki günahlar, onun dışındaki kötü alışkanlıklar ekonomik anlamda yavaş yavaş tedricen insana bir şey yapabiliyor veya yapmaya da biliyor. Ama kumar bir anda yok ediyor. Evet, 123. sayfa. Burayı rahmetli 101. ayete bakın. Rahmetli Salih Akdemir hocamız çok enteresan çeviriyordu. Ya eyyühellezine amenu la teselu an eşya'e in tubde lekum tesukum. Ey Müslümanlar, çok fazla soru sormayın yoksa neşeniz kaçar. <laughs> Böyle çeviriyordu. Kendisine çok da uygun bir çeviri yapıyordu. Öyle söylüyordu. 124. sayfayı açtım. Evet. 125. sayfada Hz. İsa'nın bir takım mucizeleri var. Bu mucizelerden arkadaşlar İncil'de başka bir yerde bulunmuyor. Kur'an'daki bu mucizeler ve Hristiyanların çoğunun bundan haberi yok. Yani Kur'an-ı Kerim'de onun mucizelerinden bahsedildiğinden, işte Beşik'te konuşmasından tutun, işte yani bir takım ölü şeyleri Allah'ın izniyle diriltir hale gelmesi gibi. Ve işte bir takım hastalara dokununca onların şifa bulması gibi. Ondan sonra 111. ayette havariyin bakın. Kur'an'ı bir kavram. Havari. Havariler diyoruz ya. İzâ evhaytu ilel havariyin. Ondan sonra 126. sayfayı açıyorum. Hz. İsa ile Cenab-ı Hakk'ın ahiretteki konuşmasından bahsediliyor. Yani sen mi bunlara söyledin sana ibadet etsinler diye? Kulte linnâsi ittehidûnî ve ummiye ilâheyni min dûnillah. Kâle subhânek, ben demedim, onlar kendileri böyle yaptılar. Ben deseydim bilirdin zaten. İn kuntu kultuhu fekad alimte. Sen biliyorsun ben demedim ya Rabbi diyor. Mâ kultu lehum illâ mâ emarteni bihi. Yani benim onlara dediğim şey senin onlara dememi istediğin şeydir. Onu da sen biliyorsun.
Hemen karşı tarafta En'am suresi başlıyor ve onun ilk sayfasında işte neler var? Şöyle bakıyorum. Ha, güzel bir şey var. Bu müşriklerin, ben bunu pek çözemiyordum. Son dönemde bir rivayet aracılığıyla bir şey hissettim. 8. ayet En'am suresi. وَقَالُوا لَوْلَا اُنْزِلَ عَلَيْهِ melek. Müşrikler diyorlar ki Hazreti Peygamber'e bir melek gelseydi de biz ona inansaydık. وَلَوْ أَنْزَلْنَا مَلَكًا لَقُضِيَ الْأَمْرُ ثُمَّ لَا يُنْظَرُونَ. Hemen arkasındaki ayeti de okuyalım bakın. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ. Eğer yani melek bir biçimde melek yapsaydık onu, yine meleği adam suretinde yapardık. Onlara karmaşık gelen şeyi yine karmaşık hale getirirdik. Şimdi bu ne demek? Mesela bugünden düşündüğünüzde herhangi birisinin peygamberlik iddiasında bulunan birisine ya sen insansın, sana bir melek gelseydi de inansaydık demesi bana anlamlı gelmiyordu. Yani mesela şöyle düşünüyordum. Aklı başında birisi bugün böyle bir şey isteyemez. Neden isteyemez? Çünkü o zaman kim inkar eder ki? Peki bu düşünce açısından bugünün insanıyla 1500 sene önceki insan arasında ne fark var? Ben anlayamıyordum. Yani olağanüstülük talepleri. İşte şu dağı altın yap. Olağanüstülük taleplerini anlayamıyordum. Bu adamlar bunu nasıl diyorlar? Çünkü Ebu Cehil, Ebu Leheb diyelim ki Mekke'nin müşrikleri bir melek gelsin de senin peygamber olduğuna iman edelim dediklerinde ya bunun sınavı bozacağını bilmeyecek değillerdi. Peki bu kadar doğal bir biçimde, bu kadar anlamsız bir talepte nasıl bulunuyorlar diye düşünüyordum. Fakat göz ardı ettiğim bir şey vardı. Bütün bu düzenekteki makul olmayan şey ahirete inananlar için geçerli. Müşrikler ahirete inanmıyorlar ki. Yani onlar şöyle düşünüyor. Ahiret tasavvurları yok. Ey Muhammed, senin Tanrı'nın istediği şey bizim iman etmemiz değil mi? Evet. Öyleyse bunun kolayı var. Yani olağanüstü bir şey göndersin, inanalım. Bu dünyanın sınav düzeneği olarak kurulduğundan onu içselleştiremiyorlar. Biliyorsunuz müşriklerin ahiret inancı yoktu. Şimdi bu dünya sınav dünyası değilse o zaman hakikaten böyle bir şey makul olabilir. Senin istediğin şey sana inanmamız değil mi? Evet. Bunun daha kolay yöntemi var. Seni göndereceğine melek gönderseydi. Benim kaçırdığım şey oymuş. Biz kendi bugün bulunduğumuz pozisyondan bakıyoruz geriye doğru. Ama ahiret inancının olmamasını düşündüğünüzde o zaman böyle bir talep mantıklı oluyor kendileri açısından. Diyelim ve devam edelim. Bakın hep aynı şeyi sorun. Mesela 14. ayete bakın. Kul gayrallahi ettekidu veliyyen fatiris semavati vel ard ve huve yut'imu ve la yut'am. O yedirir, yemez. Bir yerde gaybla ilgili güzel bir ayet vardı. Gaybı Allah'tan başkası bilemez gibi. Şimdi gelecektir o. 130. sayfaya geçtim. Devam ediyorum. Evet, 131'e geçtim. Bakın şu ayet de biraz önce konuştuğumuz konuyla ilgili. 37. ayet. وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِنْ رَبِّهِ. Dediler ki bir olağanüstülük indirmeli değil miydi? De ki Allah buna kadirdir ama sizin çoğunuz bilmiyorsunuz ya, öyle değil. Evet. Tekrar çeviriyorum. 132. sayfaya geldim. Ha tamam. 50. ayet arkadaşlar. Kul la aqulu lekum indi hazainullah. Ben demiyorum ki Allah'ın bütün hazineleri de hazinelerine vakıfım diye. Ve la a'lemul gayb. Gaybı bilmem. Hazreti Peygamber söylüyor bak. Bugün gaybtan haber verenler var. Hazreti Peygamber gaybı bilmem diyor bak. Ve la a'lemul gayb. Ve la aqulu lekum inni melek. Melek olduğumu da söylemiyorum. İn ettebi'u illa ma yuha iley. Sadece bana vahyedilen şeye uyuyorum, gidiyorum. Bu. İddiam bu. Başka bir iddiam yok.
59. ayet çok belirgin arkadaşlar. Çok belirgin bir öğreti sunuyor. İslam'ın sade, basit olduğunu gösteren ve hiç tevilsiz bir biçimde doğru olan şey ve indehu mefatihul gaybi la ya'lemuha illa hu. Gaybı Allah'tan başka kimse bilemez. Allah'tan başka kimse bilemez. Ve ya'lemu ma fil erham fil berri vel bahr. Yine dünle ilgili bir şey bakın. Ve ya'lemu ma fil berri vel bahr. Yani yerde ve denizde olanları bilir. Mesela birisi tutup da size derse ki peki gökte olanlar niye burada yok? Yani niye ve ya'lemu ma fil berri vel bahri vel cevvi demiyor ayet derse ne diyeceksiniz? Hadi bakalım. Hep ben mi konuşacağım? Zor soruları biraz da size.